Farklı bir şey
Selam arkadaşlar, Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Buraya içim hazırdı.
yemek yapıyor. Bazıları
Bir lahanam vardı. Onu haşladım, parçaladım.
Yani pişirme tekniği, sıralaması.
Saplarını da buraya ayarladım. Burada da yaprağım var. Kendi asmamın şeyinden. Onları haşladım. Şimdi saracağım.
Genç. Bir baksana ben bu adrese nasıl giderim ya?
Bir bakayım.
Hah.
Ben götüreyim seni teyzem. Ben de o tarafa gidiyorum.
Ha öyle mi? Tamam. Hangi otobüse bineceğiz sen söyle.
Otobüs çok uzun sürer şimdi. Çağıralım bir taksi gidelim ha.
Ha yok yok, taksiye gerek yok. Ben otobüse biner giderim. Sen bana tarif et.
Olur mu öyle şey teyzeciğim? Senin gibi şeker bir teyzeye benim de bir faydam dokunsun. Atlarız bir taksiye gideriz ha.
Numan abi koy şu mindere otur 2 dakika diyorum, yok. Neymiş? Köy yerinde iş çok olurmuş. Ay sana kaldı sanki iş.
Bu da lahanamın bitmiş hali. Hiç şey iyi değilmiş lahana da. Ancak bu kadar sarabildim. Şimdi yaprak da şey olmak üzere. Şimdi yaprak sarmam da bitti. Bunu bir yemek kaşığı domates salçası koydum. Biraz su ilave ettim. Sıvı hale getirdim. Şimdi de zeytinyağı bir çay bardağı kadar da zeytinyağı ilave ettim. Ocağa koyacağım. Sarmam güzel oldu da bir türlü atamadım. Yedik, harika oldu. Elimize sağlık, afiyet olsun. İyi seyirler.